Türkiye'nin eğitim politikaları TED 3. Uluslararası Eğitim Forumu'nda masaya yatırıldı. Forumda konuşma yapan TED Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, yoksula fırsat eşitliği sağlayan bir eğitim sisteminin kurulmasının önemine vurgu yaptı.
Türk Eğitim Derneği tarafından düzenlenen 3. Eğitim Forumu'nda Türkiye'nin eğitim politikaları masaya yatırıldı. Forumun açılışına eğitim, siyaset ve medya dünyasından çok sayıda davetli katıldı.
Eğitim politikalarında alışılmış düşünce ve
Toplantıda bir konuşma yapan Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Mustafa İsen, eğitim sisteminin yeni dünya düzenine göre şekillendirilmesi gerektiğini vurguladı.
Hele önümüzdeki dönemlerde artık insanların normal olarak 6 ayrı iş yaparak emekli olacaklarına dair öngörüler var. Dolayısıyla biz okul yapılanmasını da buna göre çeşitlendirmek zorundayız.
TED Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu da Türkiye'nin artık eğitimde yapacağı ataklarla ön plana çıkması gerektiğini belirtti.
Artık tanklarla, parklarla, alt geçitlerle, köprülerle, fabrikalarla değil, yoksula fırsat eşitliği sağlayan adil bir eğitim düzeniyle kendimizi ifade etmek mecburiyetindeyiz.
Pehlivanoğlu ayrıca Türkiye'de yapılan SBS, YGS, LYS sonuçlarının okulların piyasa değerini belirlediğine dikkat çekti.
Gelişmeleri